Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle videoyu izlemeden önce arkadaşlar videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bu videodan faydalanmasını istediğiniz kişilere göndermeyi unutmayınız. Öncelikle çok teşekkür ederim. Bugün FORX Xq710 DSP teybimizde Hertz ve kilohertz ayarlarının nasıl yapılıyor onları göreceğiz. Bazı bilmeyen arkadaşlar var. Yorumlarda filan da bana çok yazmışlardı. Ona istinaden söylüyorum. Hem de göstermek amaçlı nasıl yapıldığını soran arkadaşlar var. Onun için bu videoyu çekiyorum. Şimdi sizlere hangi aralıktan hangi aralıklara kadar hertz ve kilohertz ayarları yapılacak, onları sizlere anlatacağım. Hep birlikte beraber bakalım. Orta tuşumuza basıyoruz. Bastıktan sonra audio'ya geliyoruz. Daha sonra Preset EQ. Buna geldikten sonra User'a tıklıyoruz. Burada en düşük 25 Hz'den başlıyor. Ve en son 20 kHz'de bitiriyoruz. Yani tiz. Şimdi arkadaşlar 25 Hz demek bizim bas. Yani şarkılarda vuracak olan bas seviyesi. Ben bunları en düşük, yani eksi 8'den artı 8'e kadar gidiyor benim teybimde. Başka teyplerde kaça kadar gider bilmiyorum. Belki kimisi 5'te kalır, kimisi 6'da kalır. Ama bu teypte 8'e kadar gidiyor. Ben bunu arkadaşlar orta halli maksimum 45 seviyesinde ben dinliyorum. O seviyeye göre ayarladım. Ve bu ayarda benim 2 çok tatlı oldu yani. 25 Hz'den başlıyoruz. 300'e kadar arkadaşlar bas aralığımız. O yüzden buna dikkat edelim. 300'e kadar olan kısım benim teybimde 310'a kadar var. 310'a kadar olan bütün hepsini şu şekilde göstereyim. 25, 32, 40, 50, 63, 80, 100, 125, 160, 200, 250 ve 310. Benim bu 310 midrange ile kesişiyor diye iki tane daha fazla arttırdım. Yani artı 2 değil de artı 4 yaptım. Buradan da gördüğünüz gibi bütün hepsi aynı olacak. 310'dan başladık. Yavaş yavaş 800, 1 kHz, 1.25 kHz'e geldik. 2 kHz, 2.5, 4, 5, bu kadar. Buraya kadar olan kısım midrange arkadaşlar. Az önce söyledim, 310'dan 5 kHz'e kadar olan kısım midrange. Bunu da artı 4 yaptım. Çünkü benim teybimde alabildiğim en tatlı seviye bu. En yüksek sesteyken ayarladım. Siz de ayarlarken müsait bir yere gidin. Yani orada Sesi sonuna kadar açın arkadaşlar. Açtıktan sonra kendiniz kulağınıza nasıl hoş geliyorsa o şekilde ayarlayın. Daha sonra buradan da 5 kHz'den de 6.3, 8, 10, 12.5, 16, 20 bitti. Buraya kadar da eksi 2 yaptım. Yani benim arabamda zaten tizler çok yüksek çıkıyor. Teyipten de kısmama rağmen hala da çok yüksek çıkıyordu. Ben bunu eksi 2 yaptım. Yani hoşuma giden kısım bu. İsteyen arkadaşlar bunu yani buradan başlar. Böyle istediği kadar indirebilir yani. Ben eksi 2'de bıraktım. Yani alabildiğim en tatlı seviye benim teybimde bu arkadaşlar. Herkesin ses sistemi, tesisatı, subwoofer'ı, midrange'ı, çapları aynı değil. Kimisi kayık hoparlör kullanır. Kimisi 2 tane midrange kullanır. Kimisi 20 tane midrange kullanır. Yani kullandığı midrange Apocalypse olur, Reis olur, Soundmax olur, Mobas olur, Deaf Bones olur, ne bileyim Vibe olur. Bunların hepsinin arkadaşlar çıkardığı sesler aynı değil. Mobas kullanıyorum. Benim kullandığım Mobas MB8'ler piyasadaki çoğu ürüne göre iyi çalıyor. Fakat üst seviye seslerde tizlerde çalıyor. Yani çok iyi değil. Orta seviye sesler çok güzel çalıyor. Ama üst seviye sese çıktığımız zaman biraz daha ses tizleşiyor. Yani bu cihazda böyle çalıyor. Belki Vibe daha güzel çalar. Ne bileyim Apokalipseler, onlar M81 AC'ler var mesela piyasa çok tutulan. Onlar mesela en yüksek seviyelerde, üst desibellerde çok net ses çalıyor. Yani herkesin kullandığı cihaz bir değil arkadaşlar. Siz de ayarınızı yaparken yani ona göre yapın. Bu ayarlarınızı herkes ona göre ayarlasın. Dediğim gibi sessiz bir yere gidin. Kimseyi rahatsız etmeyecek bir yerde. Alabildiğiniz en yüksek seviyeyi açın. Dediğim aralıkları ayarlayın. Zaten bir yerden sonra hoşunuza gidecek olan kısmı görürsünüz. Yani sesi açtıkça zaten kendini belli ediyor açıp kıstıkça. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve faydalanmasını istediğiniz kişilere göndermeyi unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.